Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ nâdeytum ile's-salâti ittehazûhâ huzuven ve la'iben zâlike biennehum kavmun lâ ya'qilûn. Muhterem Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Bugünkü hutbemizin konusu ezanın fazileti. Ezan sözlükte bildirmek anlamına gelir. Dini anlamı ise farz namazlar için belli zamanlarda okunan mübarek sözlerden ibarettir. Mana bakımından ezan hem namaz hem de İslam için bir çağrıdır. Ezan, Müslümanları cemaat olmaya ve bir araya gelmeye davettir. Ezan vasıtasıyla insanlar bir taraftan namaza çağrılırken diğer taraftan İslam'ın üç temel ilkesini oluşturan Allah'ın varlığı ve birliği, Hazreti Muhammed'in onun elçisi olduğu ve asıl kurtuluşun ahiret mutluluğunda bulunduğu gerçeği açıklamış olur. Cabir radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim ezanı işittiği zaman ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak namazın Rabbi Allah'ım, Muhammed'e vesileyi ve fazileti ver. Onu kendisine vaat ettiğin makamı Mahmud'a ulaştır diye dua ederse kıyamet gününde o kimseye şefaatim vacip olur.
Kur'an'da ezana şu ayet-i kerime ile şöyle işaret edilir. Namaza çağırdığınız zaman onu alay ve eğlence konusu yapanlar, bu davranış onların düşünmeyen bir topluluk olmalarıdır. Ezan ve ikamet bu ümmetin özelliklerindendir. Değerli müminler, ezan taşıdığı vakar ve heybet sebebiyle şeytanı çok rahatsız eder. Çünkü ezan ve kamette neredeyse hiç riya ve gaflet olmaz. Halbuki namaz böyle değildir. Bu yüzden şeytan namaz sırasında kişiyle kalbi arasına girerek vesvese kapılarını ardına kadar açar. Ebu Hüreyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, namaz için ezan okunduğu zaman şeytan oradan sesli sesli yönelerek uzaklaşır. Ezanı duyamayacağı yere kadar kaçar. Ezan bitince geri gelir. İkamet başlayınca yine uzaklaşır. İkamet bitince geri dönüp kişi ile kalbinin arasına girer ve şunu hatırla, bunu düşün diye aklında daha önce hiç olmayan şeylerle vesvese verir. Öyle ki buna kapılan kişi kaç rekat namaz kıldığını bilemeyecek hale gelir. Sevgili kardeşlerim, ezanın pek çok faydaları vardır. Bunların en başta geleni ezan okunan yerde Müslümanların varlığının ispat edilmiş olmasıdır. Bu yer İslam toprağıdır veya böyle olmaya adaydır. Enes bin Malik şöyle demiştir. Nebi, Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kavmim üzerine bizi gazaya götürdüğü vakitlerde sabah olmadıkça bize hücum ettirmezdi. Sabah olunca beklerdi. Ezan sesi işitirse harpten vazgeçerdi. Ezan sesi işitmezse kendilerine baskın ederdi.
Yüce Allah ezanı İslam ümmetinin bir şiarı ve Müslüman varlığının bir simgesi, ibadete davet eden lahuti bir duyuru ve ve davet olarak kabul etmiştir. İslam'ın temel esasları bütün insanlara günde beş defa ezan sayesinde açıkça duyurulmuş olur. Ezan, İslam ile küfür diyarı arasında bir farika olduğu beldeler için ise Rabbimizin rahmetine vesile olmanın yanında azabına karşı da bir teminattır. Değerli kardeşlerim, hutbemizi konusuyla ilgili sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Herhangi bir toplumda sabahleyin ezan okunursa bu onlar için akşama kadar Allah'ın azabına karşı bir teminat olur. Herhangi bir toplumda akşamleyin ezan okunursa bu da onlar için sabaha kadar Allah'ın azabına karşı bir teminat olur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm.